Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte yine Galatasaray'ın gruplar macerasından çıktık ve son on altı turuna kaldık. Manchester Lens, Atletico Madrid Latium, Real Madrid Manchester United, Barça Dortmund, P S G R B Leipzig, Galatasaray'la Porto ile eşleşti. Arsenal, Inter, Real Sociedad ve Napoli birbiriyle yapıyor. Şimdi Galatasaray Porto maçı. Başlıyoruz. Ben ha- hakeminiz, pardon, spikeriniz Ozan Ozy'ye son on altı turnuvasında aslanlara başarılar. Porto'yu da alır, rahat alırız. Herhalde öyle düşünüyoruz. Son Kopenhag üç sıfırlık galibiyetle ayrıldık son iki tur rövanşlarından. Ve şimdi maç başlıyor. Hakem eline topu aldı. Herkes maç başında. Ben e, spikeriniz Ozan Ozy'ye. Galatasaray'ın kadrosu dört iki üç bir geniş. Porto dört dört iki rolanti. Icardi başladı Kerem Demirbay'a. Başarılar aslanlar. Angelino. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Demirbay'a verdi Mertens. Icardi. Golü hızlı buluyoruz. Mauro Icardi gol! Gol bu golü hızlı buluyoruz. Porto karşısında golü hızlı buluyoruz. Icardi sağ ayak, ayak içi mükemmel, mükemmel vuruş çekti. Böyle devam edersek bu maçı galiple alırız Galatasaray. Grujic ilerliyor. Grujic. Faul beklentileri var. Grujic ve hakem faul dedi. Faul kullanacak Grujic. Grujic uzaktan denedi. Grujic Kerem. Zaha'ya verdi. Zaha tekrar Kerem Demirbay geçmedi Pepe. Pepe aldı. Pepe kaydı. Pepe ve Muslera. Muslera nereye atıyorsun? Ve geçmedi. Joel Mario. Galeno. Galeno aldı. Kerem Demirbay verdi Kerem Aktürkoğlu'ya Mertens. Mertens Icardi ara. Icardi. Icardi. Icardi ilerliyor. Mertens'e pas. Icardi. Mertens gol! Dries Mertens! yirmi dördüncü dakika Porto karşısında iki sıfır üstünlükle ilerliyoruz Mertens. yirmi dörtte golü buluyoruz. Icardi asist yapan isim. Bir asist, bir Icardi. Bir asist, bir golle Icardi. Pas attı. Sonra Mertens gelişini mükemmel vurdu. Şimdi maç devam ediyor. Daha ilk yarıdayız.
Muslera aldı. Nelson tekrar Muslera. Muslera ne yapıyorsun? E, Abdülkerim Bardakçı. Kerem. Kerem Demirbay. Mertens geçmedi. Pepe. Pepe aldı. Pepe. Verdi Nelson'a. Nelson ilerliyor. Nelson. Nelson çalıma girdi. Denemeseydi keşke. Estuquillo. Estuquillo savunmamız devam ediyor. Angeliño geçmedi. Ne yapıyor Muslera? Muslera kendi kalesine attı arkadaşlar. Muslera ne yaptın? Porto karşısında kendi kalesine geri nasıl atabiliyorsun? Muslera kalbimizi kırdı. Bu maçtan sonra da Okan hocamız ona herhalde taktikte bulunacaktır. Ve ilk yarı sona eriyor. iki bir Porto bir Galatasaray iki. Muslera'nın golüyle ileri geçiyorlar tabi. Devam ediyoruz. Toni Martinez, Grujic. Porto başladı ikinci yarıda. Taremi. Lingo Taremi. Taremi verdi Torreira. Torreira Icardi'ye pas. Offside yok. Icardi. Icardi. Mauro Icardi go. Ya Manchester United sıkıldın. Neyse. Mertens. Mertens. Gol! Mertens! üç bir ikinci golünü atıyor sahada. Porto karşısında ikinci golü atıyor. Çok uzaklardan deniyor. Ta! Tu füze. Bir de yakın açıdan izliyoruz. Ayağının gelişiyle falsolu bir gol. Mertens. üç bire getiriyor skoru. Estuquillo. Taremi. Torreira. Icardi'ye verdi. Icardi çalım. Tekrar Torreira. Torreira. Orta açtı Kerem'e. Kerem Diego Costa. Tekrar Torreira şimdi. Attı ileri Kerem'e. Kerem Demirbay alamadı. Pepe. Joe Marino. Icardi. Icardi gol! Icardi dört bir oldu. dört bir. dört bir Mauro Icardi.
Tekrar tekrar mükemmel bir gol imza attı. Icardi. Tekrar devam ediyoruz ve yine Torreira verdi Mertens'e. Icardi tekrar. Icardi. Ne yapıyorsun Icardi? Icardi garip hareketler devam ediyor Diego Costa ile. İleri dikti Diego Costa. Aldı Kerem. Kerem Aktürkoğlu tekrar. Icardi. Icardi. Çalıma girdi Icardi. Icardi uzaktan bir şut ama üstten gitti. Diego Costa kale vuruşu kullandı. Joe Garino. Grujic. Lingo Taremi. Lingo Taremi ilerliyor. Mertens tekrar. Icardi. Icardi. Çıktı. Sanusi. La Amartano Sanusi. Sanusi verdi Tony Martinez. Mertens kaydı şimdi Nelson kaydı. Angelino, Kerem Aktürkoğlu, Mertens, Torreira, Zaha. Tekrar Icardi bas. Icardi, Diego Costa. Şimdi Angelino kullandı. Mertens. Mertens. Mertens alamadı. Mertens. İlerliyorlar. Abdülkerim ve maç bitiyor. Galatasaray Porto'yu kendi evinde dört bir deviriyor. Zaha bakışta, kamerada. on altı turlarından da çıkıyoruz. Bakalım ikinci maçta ne olacak? dokuz kaleyi buluyoruz. sıfır kaleyi bulamıyorlar. yüz elli sekiz, yüz kırk iki, seksen, seksen üç, bir, sıfır, sıfır, sıfır. Icardi beşinci dakikada attı. Mertens yirmi dörtte attı. Muslera yanlışlıkla kendi kalesine kırk dördüncü dakikada attı. Mertens elli beşte, Icardi altmış beşte mükemmel gollerle sizlere sunduk. Şimdi diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.